Selamünaleyküm. Puppymalinoist T R, Eyüp Doğan. Abilerim gelmiş.
Merhaba.
Merhaba.
Lan eli bağlama, namaza mı durduk lan? Sakin ol, rahat, rahatlasana lan.
Ne bileyim, kamera görünce bizim millet namaz dedi gibi oluyor.
Lan unutun, kamerayı unutun, unutun. Oo, mobil olur mu?
Evet.
Bu direkt Allahu Ekber'e geçti.
<laughs> Bir abdest tazeledim, hoş bulduk vallahi billahi.
Baba hoş geldiniz. Keyfiniz nasıl, iyi mi?
Çok şükür, sen nasılsın?
Valla ne olsun, uğraşıp gidiyor ya.
Allah kolaylık versin.
La unut la, rahatla biraz da. Allah Fatih mi? Siz de iyi.
Gerçi verdim bir tane yaramaz bize, torunlu.
Canı çekerse biri şişmesin ha, dikkat edin. Baba, şimdi siz bir sene önce yanıma geldiniz. Değil mi?
Evet. Evet. Tam bir sene oldu ya.
Tam bir sene. Geldiniz, dediniz ki bana bir çocuk lazım.
Evet.
Ben size ne dedim? Alın size bu çocuk, gözün hayrını görün. Büyüdü. Siz onu zaten sadece aldınız. Aldınız yani. Yeğen için aldınız zaten.
Evet, yeni şampiyon ya.
O yeğenin zaten.
O bize ait değil zaten. Bizi de sahiplenmedi, gitti yeni sahiplendi. Bak şimdi gelsin yeğenini gör.
Aynen. Zaten şu an zaten ondan zaman geçiriyor.
Hmm, onunla getiriyor.
E tamam, siz şimdi aldınız. Etti. Şimdi kadar ilk defa Belçika kurdu besliyorsunuz. Evde bakıyorsunuz. Dükkanda bakıyorsunuz. Evin bireyi değil mi artık?
Tabii. Hiç kaçırıyor.
Evin kızı.
Tabii, direkt.
E bunu bize bize anlat ya. Bak anlat.
Ee, ya çok farklı mesela bizim, ha geldi bile dedi kız ne bulmuş ağzına getirmiş.
Aha. Kemik kemik.
Kemik ya. İnanılmaz. Kendini inanılmaz çok sevdiriyor. Ya ben hani bu kadar sevgi dolu bir hayvan hayatımda hiç görmedim aga.
Götür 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 gezdir biraz.
Hiç görmedim böyle sevgi dolu bir hayvan ya. İnanılmaz. Sevgiyi hissediyor. Sevgiyi gözleri birisine gördüğü zaman inanılmaz. Bir gör bir şirinlikler yapıyor. Ya oynamama ihtimali yok Eyüp. Bunu sevmeme ihtimali yok kardeşim. Ya annem çok korkak. Hayatta bak sevmezdi. En son dükkana siz diyor, getirin diyordu köpeğe. Siz hemen dışarıdan kovacağım dükkandan diyordu. Dükkan üzerine ya. Lan vallahi bu bizi kiracıyız içeride.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Kovacağım sizi dükkandan dedi. Bugün geldiğimiz noktada evde çıkartıyor götürüyor.
Sen şimdi kaç köpeğe baktın baba?
Yok abi, ilk defa bakıyoruz biz de.
Hı.
Tabii ilk.
Sen de mi ilk defa abi?
Baktım ben de süs köpeğe baktık biz. O da bizim kendi evimize bakmadık.
He.
Başka bir dayımın evi vardı. Sürekli ama ufaklarından beri hep
He, şimdi kadar hayatınıza
İlk
geliyor.
köpek evine ilk defa giriyor yani.
defa.
Ya ilk defa giriyor ya.
E siz Mali neden estik?
Ya internetten gördük aslında.
Niye Belçika kurdu aldınız mesela? Nerede aklınıza geldi?
Yani internetten böyle videolar araştırırken senin videoyu gördük. Öyle izleyelim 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 derken akşam on bir buçukta seni aradık.
Sizi zehirledim.
Ya
Zehirledin.
Sizi zehirledim.
yatmış mıdır?
Ben dedim tamam dedim ya dedim bak dedim Arif dedim bu dedim Eyüp dedim güzel bakıyordur köpeklere belli dedim hayvanlar da içli dışlı seviyor da dedim sevgi de gösteriyor hayvanlar da seviyor. Gidelim dedim buradan alak. Ya bir yere gittik daha önce senden önce alacaktık. Şu getirdiler köpeği abi dediler beş aylık köpek diyorlar dört aylık dört buçuk aylık köpek diyor köpek böyle. Lan oğlum hayvan telleri yiyor. Lan nasıl oğlum ben bunu sahipleneceğim? Abi hiçbir şey olmaz alsana. Lan dedim oğlum saçma saçma konuşma sen bizi parçalatacaksın her dedim bu hayvana. Tellerin içinde ha aga daha dışarıda bile çıkartmamış hayvanı bize verecek. Lan oğlum hayvan daha telden çıkmadan dedim baksana telleri ısırıyor. Lan biz bunu nasıl seveceğiz? Nasıl alacağız dedim. Yok abi atıyor bana. Ya dedim bırak dedim kardeş sen dedim ki bunu yetiştirmemişsin.
Eğer dedim gerçek bir yetiştirici olsaydın bu aydaki hayvanı bize vermeye kalkmazdın.
Aynen olmaz.
Bu bize zarardır, başka bir şey değil zaten, parçalamaya yönelik veriyorsun.
Aynen. İletişim de kurmaz zaten sizle.
Ya çok zor, hayvan zaten psikolojisini kırmış herhalde ilk sahibinden mi bilmiyorum.
E siz ilk eve götürdünüz. Film nasıl başladı?
Her şey çok güzel başladı abi. Biz aslında ilk başta dedik bu götürürüz, havlar işte yadırgar bizi falan derken gittik eve hiçbir şey yokmuş gibi. Sanki on yıldan beri bizde yaşıyor. Geldi koltuğumuza oturdu, yemeğini yedi. Hiç havlama mavlama yerine yadırgama gibi bir problem olmadı. Yani geldi.
Tabii gece hiç mesela hiç avlamadı. İlk gün koyduğumda hiç avlamadı, hiçbir şey yerine çekmiyor ya. Nereye gitsek biz olduğumuz sürece yanında hiçbir yere çekmiyor. Oturuyor, geziyor.
Evin bireyi gibi şu an.
Bireyi. Ya sanırım aile bizim annem bizi kovar, onu kovmasın evden.
Yegenle nasıllar?
Onlar çok iyiler ya. Onlar çok iyiler ya. Onun onunla var, onu gördüğü zaman ne yapacağını bilmiyor zaten.
Hmm. Değil mi?
Tabii onu bir görsün aman bir gör var ya.
Ben de sevindim. Şimdi gördüm baktım onun arası çok iyi. Ben de çok sevindim.
Çok inanılmaz bunlar.
Aileler yani Muharrem Usta.
Tavsiye ederim yani.
Muharrem Usta, Muharrem Usta orada tır tır tır. Şimdi niye çalıştırmadın?
Ya onlar da
Muharrem Usta! Muharrem Usta! Onu sonra yapsan. Onu sonra yapsan başka... Onu, onu bir yirmi dakika sonra yap. Sen o şeyini yesinler. Kulağını yesinler. Evet.
Çocuklarla iletişimi süper abi.
Değil mi?
ya
Çocuk yani çocuklu bireylerin mutlaka edinmesi gerekiyor.
Yani şu ana kadar kimseye hiç ısırmadı mısırmadı olmadı değil
yok.
Hayır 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 hiç öyle bir şey yok.
mi?
Hatta hani bizimki
Tek beni ısırdı ya. <laughs> Beni ısırıyor. Beni ısırıyor hayvan.
şöyle bir şey var. Bir de hani abi biz mesela profesyonel bir eğitim aldırmadık mesela sana getirip abi bunu
Seviyor.
Aynen.
eğit falan diye öyle bir durum yok yani.
Ha, dur dur bana getirdiniz dediniz ki eğitim verek değil mi?
Evet.
Evet.
Ben sana ne dedim?
Yani <laughs> gerek yok.
Gerek yok dedim aga sen buna. Alın zaten bu kadar zaman harcıyorsanız dedim bu hayvana zaten kendi.
Bir de çocuğu bırak bıraktınız ben sana dedim. Dedi abi ne olursa olsun dedi eğitim ver değil mi?
Tabii.
Bıraktınız ben sana dedim ne dedim?
Gel al dedin geri.
Niye?
Dayanmıyor dedin hayvan, durmuyor, istemiyor dedim buna.
Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor.
Ağlıyor.
Diyor ben istiyorum ya adam yatmıyor ya yatmıyor, yemek yemiyor. Şimdi tamam mesela kim arasan diyor ki üç gün sonra alışır, iki gün sonra alışır da hayvan psikoloji bozuldu mu o psikoloji geri getiremeyiz, anladın mı? Şu an bozuldu tamam yemesine devam eder ama psikoloji gitti mi geri gelmez. O yüzden ben korktum dedim ki baba gelin bu çocuğu götürün. Herkes para kazanmak ister. Burada kalsa ben sizden para alacağım değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii.
Ama ben size diyeyim ki baba gelin götürün çocuğu, çocuğun psikolojisi bozulacak. Geldi bak sen ne dedi? Evde kaç gün uyumuş?
Ya bir buçuk gün uyudu. Bir buçuk gün sonra da bir buçuk günde kendine gelmeye çalıştı.
Bir buçuk gün uyumuş.
Yani hiç eski hali yoktu geldiğinde.
İşte, işte benim insanlar da insanlar da öyle köpeği bıraktım.
Önceden zıplar koşardı.
Her eğitime, her çiftliğe bırakılmaz. Yani insanlar ona güvenmeniz lazım. Sizi araması lazım abi. Böyle sıkıntısı var. Olmuyor gelin götürün.
Tabii.
Yani para kazanacak diye zaten oraya bağla, yemeğini koy, yer yemezse yemez. Öyle bir mantık olursa zaten bunu çocuk gibi görürseniz olur. Yoksa köpek gibi görürseniz zaten götür herhangi bir yere bırak, gel.
Yok, imkanı yok.
O da zaten havlar havlar durur der. Ben belki üç gün, dört gün şey yapmasam belki kuyruğuna dönecekti.
Ve çökerdi ama ben sana söyleyeyim ya.
Abi, abi bir de şöyle bir durum var. Mesela o kadar e, bağlı bir canlı ki mesela biz örnek veriyorum sabahları dokuzda on arası ofisimizde oluyoruz. Biz örnek veriyorum birde gidelim ofise, biz gidene kadar hiçbir şey yemiyor.
Suyunu da içmiyor.
Hiçbir şey dokunmuyor ya.
Mesela gün içerisinde örnek veriyorum, gittik beraberiz on ikide, on ikide onu bıraktık. Akşam mesela yedi sekiz gibi geri geleceğiz. O yedi sekiz saat, yedi sekize kadar bir şeyler yemiyor abi.
Ofiste bir şey yapıyor mu? Zarar veriyor mu mesela?
Koltuğu parçaladı.
Küçükken mi şimdi mi?
Küçükken, şimdi şu an öyle çok parçalama huyu kalmadı.
Ya.
O dişleri kaşınma döneminde zaten her canlıda oluyor abi ister istemez.
Anladım. Evet, her canlıda oluyor. Golden'da da oluyor, şeyde de oluyor.
O oluyor.
Aynen.
Parçaladı koltuğu, ne bulursa parçalıyor. Taş, koltuk, sopa, lan.
Bir de sizinki halı yeri de büyüktü, canı sıkılıyordu.
Geniş. Yok.
Alan büyük bizde abi.
Halıları parçaladı.
Geziyor, oynuyor.
El dokum halıyı götürdü.
Halıları.
Lan yüz yıllık halıyı yedi kızım. Oğlum başka bir halı bulamadın dükkanda, var o kadar halı da. Yüz yıllık halıyı da el dokum halısı yiyorsun.
Müşteri mi de sen mi de?
Ya benim de ben koyuyordum bunu, müşteriden kalmıştı ama yani kadın müşteri bana verirken dedi daha benim annemin kayınvalidesinden kalmadı.
Ee,
Yani belki yüz yirmi yüz otuz yıllık halı, el dokumalı, bünyen halı. Koymuş şu köşe. Ya kaç kişi geldi istedi, kapı çarşıdan bir abi geldi, ben bunu satarım dedi, on bin doları ver satarız dedi. Ya dedik abi kalsın bizim değil, sonra bakarız dedik. Halı gitti.
şimdi buradan bir şey söyleyeceğim. Ailelere sesleniyorum. Bu abilerimin yeğenleri çok özel bir çocuk. Çok güzel bir çocuk.
Evet.
Çok yakışıklı bir çocuk. Ee, zaten e, yavruyu ona aldılar zaten. Yavru onun.
Tabii onun için aldık biz.
Yani köpek onun zaten. O onunla zaman geçiriyor, onunla şey yapıyor. Onu biraz anlatalım. En azından aileler izliyorsa bizi anlar. Mesela Muharrem Usta gel. Gel ye.
Heh. Abimi gördüm, Halıcı abim.
Nasıl abi?
<laughs> Nasılsın, iyisin abim benim?
İyi çok şükür abi, nasıl olsun işte.
Abi özel çocukları olan ailelerin zaten özellikle almasını biz öneriyoruz.
Çok öneriyoruz yani.
Çünkü çok çocuk zaman gibi ve hani onu da geçiyorum, zaten normal çocuklar da şu an zaten günümüzde hep telefon, tablet elde hiç bırakılmıyor.
Evet.
Uzaklaştırıyor ondan da.
Aynen.
Ama e, böyle işte herhangi bir evcil bir kızın olduğu zaman çocuğu telefondan, tabletten göz yani görünür bir şekilde uzaklaştırıyor.
Sen az önce şey anlattın ya. Şey anlattın ya, diyorsun telefon değil, telefon nerede bilmiyorum abi.
Telefonu kaybetti. Mesela bu devirde böyle bir şey olabilir. Bir çocuk nereye bıraktığını bilmiyorum ben diyor.
O yüzden on dört yaşındaki çocuk sen telefonun yanında durmayacak.
Telefonum nerede umursamıyor. Mesela beş saat beraberler, o beş saat boyunca eline telefonu almıyor. Hiç telefonda bir işi yok.
Hiç.
Geziyorlar, dolanıyorlar.
Mesela şu an ailesi gezmeye gitmiş, o sizi seçmiş. Niye seçmiş?
Ee, biz de.
yirmi üç Nisan sinemaya gezmeye, eğlence parkına gitmiyor ama buraya geleyim Hera ile işte Eyüp abimi göreyim, çiftliğe gideyim, yavruları göreyim, onları seveyim.
Her şeyi boş ver, her ailen gideyim.
Tabii. Hep o.
Anladın mı? Şu an mesela bizi bırakmış gitmiş, her aile zaman geçiriyor.
Evet.
Sadece o değil, iki tane daha kardeş var.
Yani bu
İki kardeş de aynı. Bir tane kız var en ufağımız, bir tane daha ortak erkek şeyi var, kardeşi var. Onlar da aynı. Onlar mesela ofise bir gelsinler hiç telefon telefon yok. Direkt Hera.
eksiğini o tamamlıyor. Ya mesela bak telefon elinde yok, bak onunla bak zaman geçiriyor.
Olmuyor.
Çağırsana abi, çağır gelsin eve.
Abi mesela şu da var. Bizim mesela Kıvanç'ın kardeşi de çok e, korkuyordu. Mesela bugün haberlerde en çok gördüğümüz olaylardan biri ne?
Kıvanç. Gelsene dayıcım. Gel kızım.
Alıyorlar çocuk köpeği görüyor sokakta koşuyor.
Gel. Gel.
Allah korusun arabanın önüne çıkıyor.
Gel.
Evet.
Aradan çıkıyor.
Yürü.
Ama eğer sen kendi böyle bir yavrun varsa almışsan kendine edinmişsen bakıyorsan abi çocuğun buna alışıyor.
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel babaya. Gel babaya. Tamam gel bana. Nerede bu? Gel.
Bizim o kadar çok korkan yeğenimiz vardı ki.
Dur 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 gelsin de o yapsın, o yapsın, o yapsın, dur dur dur.
Gel.
Birimiz mesela ufak Kıvanç'ın kardeşi çok korkuyordu.
Hadi şurada bir eğitim yapsana Kıvanç'ım.
O korkusunu şu an yendi abi.
Bir eğitim yaptım yemek yesinler. Ne yapacağım?
Şu an bütün aile korkusu yendi zaten.
Yendi abi. O özellikle küçük yerimiz çünkü abi köpeklerin ağlıyordu çocuk bak.
Al.
Mesela ağlıyordu.
Evet kızım.
İlkokul bire başladı. Ona böyle her ilk geldiğinde yaklaştı daha minicikken bile herhangi bir köpek yaklaşsın böyle bir direkt ağlamaya başlıyordu ama mesela Hera'dan sonra şu an biz ofiste oturuyoruz, diğer tarafa gidiyor. Geçen gittim baktım hani ne yapıyorlar diye bir baktım kuyruğundan çekiyor Hera. Abi yani tut, normalde Hera'nın yanına bile gelemez o.
<laughs>
Herhangi bir köpeğe yaklaşamaz. Kedi medi öyle köpeklerden, canlılardan korkuyordu.
Korkuyordu.
Şu an o kadar şey ki mesela oturuyor yanından çekiyor. Bir şey tutuşturuyor ona çekiyor, yanağını çekiyor, kuyruğunu çekiyor, göbeğinden sarılıyor kardeşi mesela oynuyorlar. O mesela e, ha, çocukların hayvan korkusu olan insanların mutlaka edinmesi lazım. Ama yavruyken alsınlar abi.
Küçükken.
Bebekken alsınlar, büyütsünler.
Bebek ha.
Hem aile bireyleri evde can köpekten korkan çünkü günümüzde çok sıkıntı oluyor böyle.
Kıvanç bir eğitim yap hele bize. Bize bir eğitim yaptır hele.
Tamam.
Oradan mama al.
Hera.
Mama istiyorsan mama al ha. Ne alıştırdın bakayım?
Bakayım bunu ne yapacak? Hera otur. Şşt. Hayır. Şu an odaya yatırıyor.
Topu seviyor mu?
Topu o seviyor.
Ha topla oynar o. Top var mı?
Top var dur. Oradan top ver ha.
Ha ver topunu.
Ver bana top bakayım ne eğitim yaptırmışsın?
Hera gel. Hera.
Eyvah neresi sıçacak.
Hayır.
Ha bir şey olmaz. Tuvaletini yapıyor gelsin, gelir şimdi. Sen bunu çok mu seviyorsun?
Kızım bak.
Her ay çok mu seviyorsun Kıvanç? Aha.
Oho. Oho. Var ya.
Yaptır bakayım eğitimi.
Hayır. Bakma. Hayır. Otur. Hayır. Bak. Otur. Aferin. Uslu kız o. Uslu kız o.
Yatır şimdi.
Aferin. Bekle. Yat. Hayır. Otur. Yat. Yat. Bekle. Bekle.
İste bir de. İste yaptır.
Bekle. Otur. Hayır. Otur. Otur.
Fark ettin mi abi? Özen gösteriyor yapmamak için.
İste. İste.
Hmm, ona çok şey yapıyor ya.
İste.
Acayip ilgileniyor.
İste. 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 İste.
Ona ben mesela bir şimdi birisi dokunmaya kalksın bak hemen nasıl agresyon yapıyor.
Aferin. Al.
Değil mi? Normalde uslu bir köpek.
Abi hemen. Tabii uslu.
Normalde agresyon olmayan bir köpek.
Aferin gel.
Ama
Mesela benden korkuyor. Allah için şimdi ufakken ben bir iki sefer çarptım bunu. İstemediğim şeyler çok yaptı.
o iste tabii ki ya.
Öğrenmesi için çünkü söylüyorsun sözde yapmıyor. Ama az bir şey götüne vurduğun zaman korkuyor. Ha diyor ben bunu bir daha yaparsam babam beni çarpacak. Ama ondan sonra yapmayı bıraktı.
Gel gel otur dayının yanına otur. Gidecek sandalye gel otur.
Ama mesela nasıl biliyor musun? Ben mesela şimdi Kıvanç'a dokunayım böyle hemen.
Sandalye, sandalye mi?
Ne?
Aa, dur. Gel.
Ver dayının yanına otur.
Hemen bana saldırıyor.
Abi getir getir yanına otur. Yeni yanına otursun.
Gel. Ha gel yanıma otur gel. Gel. Hemen bana saldırıyor.
Çok aşırı korumacı kanka.
Ha sen bile kabul et. Kabul etme.
Ben bak şimdi bak. Kızım bak şimdi bak. Hera. Ne diyor kızım bu?
Top ağzında, top ağzında yapmaz.
Ne diyor bu? Ne diyor? Ne diyor? Döveyim mi ben bunu be?
Hera.
Döveyim mi Hera ben bunu? Hera. Döveyim ben bunu. Ne yapıyorsun? Döveyim ben bunu be. Döveyim mi? Bak bak bak. Döveyim ben bunu. Döveceğim seni bak. Bak. Seni döverim bak ha. Sus. Sus. Sus.
Durmayacağım ben. Dur. Hayır durmayacağım ben.
Abi, abi bu ciddi agresyon ha.
Ee, saldırıyor.
Bu şey değil ha, avlayayım şey değil.
Isırdı ısırdı geçen aynısını yaparken monttan bir kaptı, montu parçaladı kolumu. Kemiklerimi kırıyordu.
Sen sahibisin ha. Sen sahibisin ama yine de onu kabul etmiyor.
Ee, manyak mı? Bizi hiç
İşte ben sana ne anlatıyorum, korumayı o yüzden işte.
Kesinlikle. Abi aile içinde Hera'nın olduğu bir ortamda kimse kimseyle kavga edemez. Yüksek sesle bağıramaz, çağıramaz. Bunlara acayip şey veriyor, tepki veriyor anında.
İşte iyi ki vermemişiz bodyguard'ı. Bu çok daha kötü.
daha kötü olacaktı ha.
Buna birisi herhangi bir ya şaka yapsa bile ısırırdı. İyi ki onu vermemişiz.
Yine ısırır ama ben sana söyleyeyim bu yani buna birisi gelip dokunsa.
Yani şu çok aşırı korumacı.
Ben o zaman daima tetikte olurdu diyorum.
Hmm.
Şu an zaten şu an zaten sahibine dönüyor, görmüyor musun?
Evet, şu anda tetikte abi.
Beni ısıracak ya. Elini bokunu sidini temizlediğimiz insanız yani hesabını yap birader bizi ısırıyor.
<laughs>
Lan her şeyini temizliyorum diyorum geçen kızım. Yemeni içmeni biz yapıyoruz.
E, buna ne yemek veriyorsun?
Şey propilen alıyor sonra.
Başka?
Başka işte yanından kemik kaynatıyor. Etli kemik oluyor ya kasaptan.
Royal Canin veriyorduk daha önce.
Sarma?
Sarma ooo sarmayı var ya sarmayı gördü mü büyük annesini? Aman tanrım diyor sana.
Gel dede, gel dede, gel dede, gel dede. Sen çok güzelsin.
Kaldır.
Havuçla
Arkadaşlar bir maşallah yazın ha bakın. Bakın maşallah yazın, oradan biliyorum içiniz gidecek. Maşallah yazın kıza.
Evet.
Nazar olmasın ama.
Kaldır kızım kulakları. Seni gidi.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Dur dur. Heh, burada. Burada. Ha, ha.
Aha.
Otur bakayım. Otur bakayım. Hayır, otur. Al. Al sen yap onu.
Al sen yap tabii ki bunu.
Hera. Bak bana otur. Hayır bak.
Hera heyecandan ölecek zaten.
Hera.
Buraya gelmiş heyecandan ölecek.
Heyecanlandı. Evet.
Ama bak baksana çocuğa bak, gidiyor üstüne atlamıyor.
Otur.
O çok önemli mevzu. Hani şeyin çocuğu üzmüyor.
Otur. Hayır.
Ona hiç zarar veremiyor ya. Ona hayatta zarar vermek istemiyor zaten ya.
Geç otur. Hera.
Mesela bize saldırıyor biraderler. Yani oyun oynarken böyle stresli oynuyoruz ama Kıvanç da hayatta öyle.
Otur.
Kıvanç da çok farklı.
Otur.
Onu
Yani bize
Hera.
saldırıyor.
zaten saldırmıyor dediğimin sebebi hani biz eğitmek için mesela hani saldır kızım birimiz tutuyoruz birimiz hadi kızım
Otur.
Evet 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 evet.
geliyor kızım falan o tarz şeylerde.
Aynen.
Yoksa onun dışında sahiplerine aşırı korumacı.
Otur. Hera.
Çok aşırı bağlı. Abi yatıyor ya burada mesela derin derin uyuyor değil mi? Sen şuradan şöyle daha böyle şurada şu hareketi yaptığın an ayakta.
Ne görecek kalk aklımıza düşüyor
Mükemmel.
E şimdiye kadar annem beslemiş miydi köpek evde?
kalkıyor. Yok be nerede ya?
Hayır annem abi ya çok korkardı mesela şu an ondan korkan hiçbir şey kalmadı.
Yok korkuyordu.
Annem şu an mesela o kadar çok seviyor ki. Ona sürekli yemekler yapıyor, etler kaynatıyor, yemek yapıyor, sürekli şey yapmıyor, bir şey gönderiyor, aparatif gün içerisinde sepetle salıyor.
Bir şeyler yapıyor. Etler haşlıyor.
Mesela ne geliyor büyük anneden dedik mi hemen çıkıyor dışarı yukarıda üst kattan sepeti görüyor böyle uslu kızla direkt bekliyor bir şey gelecek bana diye.
Aa.
Cidden mi?
Evet.
Veya bizim ev ikinci katta o kadar heyecandan zıplıyor ki birinci kata çıkacak abi. Mesela komşu falan diyor ki gelmesin bizim kata kadar zıplamasın ya.
Ya duvarlara kokuşu var ya.
<laughs> Çıkıyor ya sabitten iki buçuk metreye falan çok olduğu yerden zıplıyor şu an çok rahat bir şekilde.
Anne yanına gittim, annenin üstüne zıplarken dikkat ediyor mu?
Anneme zıplamıyor.
Hiç yapmıyor.
Ona sadece mesela hani o çok böyle aşırı haşır neşir temas sevmediği için ona gidiyor. Gayet normal bir şekilde yanına gidiyor, uslu uslu oturuyor. Mesela yemek verirken aç ağzını diyor, eliyle uzattığında öyle yavaş böyle geliyor. Dişlerinin ucuyla çok yavaş bir şekilde alıyor.
Ya biliyorum.
Hiç yani böyle hızlı heyecanlı hareket onun yanında hiç yapmıyor. Mesela geliyor beraber çöp atmaya gidiyorlar. Yanından böyle uslu uslu gidiyor, uslu uslu geliyor.
Hiç alışkanlıklar elinde.
Kıvanç. Senin köpeğin çok güzel. Şimdi insana hep bir yorum yapacak. Sen ne diyorsun?
Ben valla
Köpek senin bundan değil ki zaten.
Tabii ona da.
yani çok enerjik.
Çok enerjik değil mi?
Ya yoruyorum, gidiyorum böyle. Aslında o yorulmuyor, kendimi yoruyorum. Ve oynatıyorum, ben yoruluyorum. Oturuyorum köşeye, bir daha getiriyor. Al böyle oyun.
Oyun başlasın diyor.
Aynen.
Başka ne hareketler dikkatini çekti bunun?
Başka
Evet.
valla
Sen yaşında bir çocuğun bir köpeği varsa ne dikkat etmeli mesela?
neye dikkat etmeli?
Evet. Hareketli. Başka ne yapmasınlar?
Hareketli. Başka ya ara sıra böyle kuduruyor, havlıyor, mavlıyor. Oyun isterken çok böyle agresyon gösteriyor. Pati mati atıyor böyle.
Agresyon gösteriyor bak, cümlelere bak, cümlelere bak, cümlelere bak.
Pa- pati atıyor, havlıyor yani.
İstiyor da oyun istiyor.
Evet, oyun istemek
Döveceğim ben bunu be. Döveceğim ben bunu be. Hera. Döveyim mi be? Döveyim mi kız?
Kıvanç da zaten senin videolardan izleye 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 bir şeyler öğrenmeye başladı yani.
Döveyim mi? Döveyim mi? Döveyim ben abi be.
Hayır.
Bir de şu var abi, mesela profesyonel bir eğitim almamış olmasına rağmen çok akıllı ve çok zeki.
Değil mi?
Yani hani mesela bazı köpekler evet profesyonel eğitim altında çok akıllı şeyler yapıyor ama Hera mesela yani bu cinste seninle yaşadıkça ya mesela abi koltuğa insan gibi oturabilen bir köpek olabilir mi?
Algılıyor.
Biz mesela otur benim koltuğuma geliyor, ben nasıl oturuyorsam böyle ayağımı katladığım şekilde geliyor, tek ayağını aynı şekilde katlıyor.
İşte sen mesela diyorsun ya eğitmen. Eğitmen sadece normali yükler. Sen hayatı yüklemişsin buna. Bu hayatı senin orada öğrenmiş. Anladın mı? Zaten önemli olan hayatı öğrenmesi.
Hayatı. Büyümesi işte çocukluğunda.
Hani normal hayatı yaşıyor. Mesela otur, yat, bekle, bunlar sadece sıradan bilmesi gereken şeyler.
Evet.
Bunu yapması senin için bir kar değildir ama koltukta gelip normal insan gibi oturması senin için çok öncü bir şeydir. Anladın mı?
Kesinlikle.
Yani seni çünkü yormayacak. Gelip normal oturacak, bekleyecek.
Tamam.
Durduğun zaman duracak. A Dediğim gibi anneye saygısızlık yapmayacak mesela. Annene giderken düşünecek onu. Sen bunu bir eğitimle veremezsin zaten.
Tabii tabii yerini çok iyi biliyor.
Anladın mı? Şimdi bu bununla ayrı, bununla ayrı iletişime, seninle ayrı iletişime.
Kimle iletişimi çok insanlarla. Evet. O şekilde.
Sen bunları eğitimle veremezsin zaten.
Kesinlikle.
Mesela bu çocuklar oynarken daha dikkatli oynuyor. Babayla oynarken fazla sevmiyor. Ha, diyor bu bana kızıyor diyor, sinirleniyor.
Ha.
Seninle daha heyecanlı mesela. Sen diyorsun benim yanımda yürürken sakin yürüyor.
Evet.
Kibar yürüyor.
Çok sakin.
Mesela diyor ki ben yürürken çekiyor. Çünkü sevmediğim adama ben niye gideyim ya?
Ama.
Ya ne sevmiyor Allah'ını seviyorsan sen de ya.
Se-
Sevmiyor diye bir şey yok. Sevmiyor diye öyle alıştı.
Ya sevmiyor değildir de belki. Onunla çok sert oynuyor ya. O şekilde mi alıştı, ne yaptı?
Şimdi ama şöyle bir şey var. Şimdi bizim hani kardeşim çok farklı sevdi onu. Benim sevgim çok farklıydı. Şimdi birader onu tanıyordu.
Sen çocuğuna da öyle olacaksın çünkü. Sende sınır vardır, bir duvar var hayatında.
Ha, var.
Onu aşamazsın.
Evet. Evet. Onu mesela hani onu mesela sarılıp sevmesi öpmesi hali ben en az günde iki yüz kere öpüyorumdur bunu.
Gel.
Göbeğini öpüyor mu?
Göbeğinden öpüyorum, memesinden öpüyorum, göğüslerinden öpüyorum, alıyorum böyle bir şey yapıyorum.
Oo.
Mas Tayı masajı bile yapıyorum kıza ya.
İşte sen yapıyor mu? O duvar işte, o duvarı aşamıyorsun işte.
Evet.
Ben onu yapamadığım için bana öyle davranmıyor.
Biz aşırı samimi.
Şimdi, şimdi kesin şeyi soracaklar, o dilinde niye siyahlık var? Kesin soracaklar bak yorumda.
Deme ya.
O ben değil.
Ben ben.
Ben mi?
Baktım vallahi benmiş o. Doktoru götürdüm, doktoru bile gösterdim. Ben dedim.
Cidden. Vallahi ben değil o.
Vallahi canlar ben ben. Ya
Yani
Ben değil.
veterinere götürdüm, doktor dedi.
elektrik çarpması da olabilir diyorlar abi.
Olmaz dedi.
Hani kablodan da olabilir.
Elektrik böyle çürür dedi elektrik çarpsa
Çürümez, bende iki tane köpek de var ama. Aynısı siyah.
Ben dedi doktor, veterinere götürdüm, doktor ben dedi buna. Gösterdim, bu ne dedim böyle dedim, elektrik çarpması.
Ama gittikçe büyümüş değil mi? Önce mi büyüktü öyle?
Evet.
Ufaktı belki dili, büyüyünce mi büyüyor acaba?
Ya.
Ben de anlamadım ki.
Diliyle beraber büyüdü işte.
Diliyle beraber de. Muhtemelen o belli
Diliyle beraber büyüdü ya.
Şimdi bunu biz de bilmiyoruz.
bölgede yayın.
Ben bana sordu, ben dedim kesin o küçükken elektrik kablosunu falan ısırdı. Ve doktora göstermişler. Doktor demiş ki ben bu. Doktor en iyisini bilir tabii ki. Bizden tabii ki iyi bilir.
Baktık şeyde baktım, başka köpeklerde de aynı var bunun dillerinde çıkıyor.
Her köpekte vardır, her köpekte şeydir.
Her köpekte var ha. Bazı üç tane oluyor nokta nokta bazen.
Ama Malilerde normalde bende dört tane oldu, dördüsü elektrikten oldu.
Aa.
Yoksa ben e, şey bilmem yani niye olmuştu. Ama Maliler biraz kemirgen olduğu için
Elektrik şey de yedi, kabloları da yedi dükkanda. Tesisatı yedi. Isırdı, bir çarpılmışlığı var ama ondan mı onun değil mi onu bilmiyorum bak. Ben köpeklere sordum.
biz farkında da o, orada izinler hepsi şey yapıyor zaten. Orada izinler hemen dikkatini çekecek bak, yazacaklar. O ben nedir? O ne olmuş ona?
Elektrik çarpması da olabilir bak, ben bir şey demiyorum buna. Çünkü kabloları yedi.
Sağlıksal herhangi bir problemi yok ama yani abi.
Sağlık sağlık problemi yok.
Hani onu etkileyen sağlıkla ilgili bir şey değil.
Şimdi badem yiyor ha, veriyor yiyor mu o?
Ha.
Badem yiyor mu?
Badem yiyor. Şöyle yediren.
Sahibinin yediği her şeyi yiyor.
Yedi.
Yani senin sen ye yeter ki.
Abi yer. Buna ver yeter ki yesin.
Hayır.
Yaprağını da yedi gördüğün.
Ha bunu da ye, ver de.
Ha, yaprak da ver ha. Al yaprak da ver.
Yok yaprağı verme abi.
Aa yiyor ya.
Yiyor mu? E ver ver yesin.
Oho. Yemedi hiçbir şey yok aga ya. Ondan yana çok şükür var ya, hiçbir şey seçmiyor. Ne verirsen ver yiyor.
O hani filmde Tarkan var ya, Tarkan kurduna benziyor değil mi? Yemin ederim.
Ha, aynen.
Yani Sivas'a benziyor.
Benzetenler oluyor evet.
Değil mi? Aynı ona benziyor.
Benzetenler dışarıda sokakta
Ya tazıya mı istersin? Yok Rottweiler şey ne yok? Doberman'a mı istersin? Herkes birini bir şeye benzetiyor. Siz de bunu da geçen çipe götürdüğümüzde ya siz bunu neyle çiftleştirdiniz diyor. Dedik neyle çiftleştireceğiz dayı dedik. Aynı kendi orijinali çiftleşti bu evladı. Öyle kırma bir hayvan değil dedim bu. Ya çok acayip duruyor ya maşallah diyor. Surata bak diyor.
Bak. Bizim gibi aç değil ama bunun böyle...
aperatif olarak yiyor.
Evet ya biliyor.
Hiç problem.
Aynen.
Bunu mesela burada yiyor ya abi. Şuraya mamasını koy gidiyor mamasını da yemeye devam ediyor. Biraz bundan yiyor yumuluyor böyle. Ivır zıvır mesela ballı fındık, cezerye, magnum dondurma çok sevdiği şeyler. Özel.
Siktir.
Oo.
Üf.
Abi magnum dondurmayı buna bir ver var ya bir alıyor insan gibi. Böyle bir şey yok.
Allah Allah.
Bir de ısırarak yemiyor, böyle yalıyor.
Magnum'u çok seviyor.
Tamam da veren kim verdi? En başta veren kim? Sen mi verdin?
Alıştırdık aynen abi. Çok seviyor ve biz mesela şunu da düşündük.
Ya ne yersek veriyoruz biz de bunlara. Biz de ne yerse yiyor.
Başta mesela internette videolarda izlerken hani ilk köpeğinizi Malinois bakmayan almasın böyle çok zorlanır falan gibi şeyler oldu.
Hayır gel.
Hiç alakası yok. İlk köpeğinde Malinois olan da alabilir. Çok sevgi.
Ama zaman, zam, zaman ayırman lazım bunlara. Zamanla olacak. Bunu bir yere bağlayıp bıraktığın zaman e tabii.
Ya her canlıya zaman ayırmak ya lazım. Sonuçta bizi buraya beş sekiz saat, on saat bizi burada oturttursalar en güzel yemeği de verseler sen burada bir şekilde huzursuz olursun.
Tabii ki.
İlgilenmen tabii ki gerekiyor.
Gel, gel.
Gel gel.
Ama hani normal köpeğin dışında herhangi bir ekstra bir şey yapmana gerek yok abi.
Gel, gel buraya.
Değil mi? Her an köpekten ekstra bir şey yapmaya
Ekstra bir şey yok.
Gel.
geliyor.
Gel kızım babaya hop yap.
İnsanlarla uyumu arada çok yok.
Şımardın yine ha.
Tabii Kıvanç abim burada.
Sen çok zaman geçirmişsin belli.
Abi biz çok zaman geçiriyoruz. Mesela ben bazen gecelere geç uyuyorum. üçte dörtte gece iki gibi yanına gidiyorum. iki üç saat onu alıyorum kucağıma, kokluyorum, seviyorum. Küçüklüğünden beri alışsın bana diye mesela hani böyle kokuyor falan. O yüzden çok aşırı bir bağlılığı var. Şunu mesela fark ediyor. Hani diyorsun ya gelip taciz etmemesi, seni rahatsız etmemesi önemli. Mesela kişi ofise gidiyoruz, o gün ruh halin bozuk, bir şeye kızmışsın gitmişsin. Gidiyorsun sana böyle o seni gördüğünde o kadar heyecanlanıyor ki iki metre olduğu yerde zıplıyor zaten kanguru gibi falan. Ama senin ruh halinin, psikolojinin veya moralin bozuk olduğu anlasın, geliyor uysal bir şekilde yanında oturuyor.
Hera getir onu.
Temas yapıyor sana, öpüyor, yalıyor, işte moralini yerine getirmek için çok acayip şeyler yapıyor. Bir nevi çocuk gibi, hani çocuğun belki senin, ya abi bir insanın eşi, çocuğu, anası, babası bile bir yere gittiğinde aç on iki saat yirmi dört saat beklemez ama bu canlı seni bekliyor. Çok enteresan bir durum mesela.
Siz de ilk, ilk, ilk görüyorsunuz zaten böyle şeyleri.
Abi biz daha önce böyle bir şey, ben diyorum yani bir insanın yani seni on iki saat görmesin on iki saat yiyip içmez.
Gel buraya. Hera.
Görecek yani, o
Hera.
Hera.
görmesi lazım.
Çocuklu ailelere abi sen de.
Hera koş.
Kesinlikle.
Tavsiye ederim. Kesinlikle. Bak kesinlikle çocuklu aileler alması lazım.
Hera.
Hele ki bu cinsten almaları lazım ki çocuklar daha çok hayata alışsın. Yani anladın mı? Öğretici de aslında.
Hera.
Öğretici.
İnanılmaz. Yani bir şeye gidiyor bak sana bizim ufak var, yeğen var kız. üç aylıkta şey üç dört yaşında zararlı bir şey yapacağını gördüğü zaman hemen gidiyor önünü engellemeye çalışıyor onu.
Hera.
Gitme gitme gitme. Sanki kendi çok büyümüş çok akıllıymış gibi <laughs> korumaya çalışıyor.
Tabii mesela böyle elektrikli sobaya falan yaklaştırmaz onu. Böyle yola çıkacağı zaman engelliyor. Aşağı yani biz her gün gördükçe bunun zekasına hayran kalıyoruz. Bir de hani şu zamanda sokak hayvanları çok olduğu için dışarıda hani çocuklar çok kaza geçiriyor, saldıran oluyor falan.
İnanılmaz.
Çocukların da bu korkusunu yenmesi için mutlaka her ailenin yani ev, edinmesi lazım kendi köpek ya da çocuklarını götürüp sevdirmesi, alıştırması lazım. Bu çok önemli bir durum.
Çiftliklere götürmesi lazım, köpek sevdirmesi lazım.
Çünkü abi bu canlılar çünkü sokak hayvanlarında da senin üstüne sevmek için koşuyor. Biz mesela kendi e, Hera bizim ailemize katılmadan önce biz sokakta gördüğümüz hayvanları da kedi köpek seviyorduk mesela. Zaten o senin sevgiyi almak için sana koşarak geliyor ama korkusu olan insanlar bunu yanlış algılıyor.
Gel.
Koşuyor, arabanın önüne atlıyor veya ayağa takılıyor ister istemeden hayvanı da değişik düşüncelere sevk ediyor.
Hera.
O yüzden e, çocuğu olan aileler muhakkak ya edinmeli, hani bakacak yeri yoksa da e, o gidip sevdirmeli eşinden, dostundan veya sokak hayvanları.
Tabii varsa mesela.
Bu çok önemli abi. Sonuçta e, bu hayvanların da ağzı var dili yok. Bizden bir bakım bekliyorlar.
Evet.
Bakınca ona göre.
Hera.
Yani sokakta beslediğimiz hayvanlar bile
Gel buraya.
Hayır, gel.
kapımızın önünden ayrılmıyor. Mesela
Doğru.
Koş koş koş.
sana bir sadakat gösteriyor. Durduk yere bir hayvanın başka bir insana zarar verme ihtimali yok. Aslında insanlardan korkmak lazım.
Evet.
Babaş, babaş köpeğinle birlikte bir el salla bakayım. YouTube'a.
Hera. Oho gitti ki.
Çağır çağır onu çağır.
Çağır, çağır, çağır. Bir şey olmaz,
Gel.
Gel.
beklersin. Gel, gel, gel yanına. Gel yanına.
Oturtur önüne. Gel buraya.
Ee.
Gel tut şunu oturtur önüne.
Gel.
Gel buraya.
Hera.
Kız. Otur.
Hmm.
Gel.
Otur.
Dur.
Heroş.
Oturtur onu.
Ha böyle bir el salla bakayım.
Otursun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ha görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Vay be.
Abi çok harika bilgiler verdin. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Süpersin vallahi gerçekten de.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Ay, gerçek bilgiler bunlar ya.
Görüşmek dileğiyle. Ya gerçek bile o zaten o yüzden çekiyorum abi.
Tabii.
Aile her şey aynen.
Hmm, çok güzel bir şey.
Yani insanlar mesela oturup da onu bunu dinliyor. Ee, o Recep İvedik'te var ya, anlatıyor anlatıyor tam konuyu anlatacak. Diyor süre bitti. E insan hep öyle bilgiler veriyor. Çünkü ben bundan ne para kazanıyorum ne bir şey. Sadece insana doğru bilgi alsın, doğru gitsin. Sahiplenmeye sahiplenmesin. Yani bahçen yoksa, o yoksa, zaman yoksa alma baba.
Kesinlikle.
Kesinlikle ama zaman.
Zamanı varsa al.
Zamanın varsa alacaksın yani abi.
Aynen.
Abi her şeyden önce de çok seviyorsan alman lazım.
Seviyorum.
Evet.
Sevmen lazım. Bu canlıyı ne kadar çok sevsen o kadar fark değişiyor, gelişiyor, kendini geliştiriyor, sana davranışı değişiyor.
Özellikle çocuklarınız için onu düşünün. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel kız gel.
Hera koş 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 koş.
Gel.
Koş, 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 koş. Daha hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yine bayramdan iyi günler.
Gel poz ver sen de.